Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, Minetekno'nun yeni bir videosuyla beraberiz. Ben Baran ve bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Önceki ellerde hiç gelmeyen şey geldi. Map geldi. Çok da değişik oldu. Evet, adam direkt ortaya yol yapıyor galiba. Neyse. Evet. Güç bir yay da çok yakınımızda iksir basıldı. Çok tehlikeli bir şey. Beyler güç 1 yay var, güç 3 yay var. Böyle şans İnşallah bu oyun içinde de devam eder yani, böyle şans. Hop, dünyadan düşüyorum. Tamam beyler, o adam arkasına bakmamanın yani arkasında da birisinin olduğunu unutmanın cezasını çekti. De, galiba buradaki adam beyler öldü. Yok abi, adam içeride. Eminim adam içeride. Bence o kadar da emin olmayayım. Adam bilmiyorum beyler. Bu adamın burada olması lazım. Size ciddi diyorum. Bu adam burada değilse bu işte bir iş var demektir. Böyle hızımızı basalım. Hızlı bir şekilde adam atlamaya çalışıp düşmüş olabilir. Evet, T'ye basalım. Log out olmuş. İki kişi log out olmuş. Evet, bir şey daha çıktı. Hemen şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Çok güzel beyler. Hızla milletin arasında yol yapmaya devam edelim. 44 tane şeyimiz olsun. Bloğumuz daha iyi olur. Hemen hızlı hızlı. Orada üstümü değiştirmeyi unutmuşum. Daha doğrusu şunu giymeyi. Evet, giydik. Abi. Team Bandit. Evet beyler, takım var gördüğünüz gibi. Not team. Oo, Katniss yaptım. Evet beyler, takımlar kaldı bir de ben. I reach now. Not team. Eğer bu takımlarla baş etmenin en iyi yolu ortaya gitmektir.
Evet, şeyin sesini yükselttiğim için de beyler oyunun sesini bildiğiniz üzere daha demin ben yürüdüğümde adam arkamdan geliyor sandım. Evet beyler, chestlerin yenilenmesine çok az kaldı ve bizim hızlı ortaya gitmemiz lazım. Aksi takdirde biz o adamlara karşı bir dıdım yapamayız. Evet, ortadayız. Evet, savurma 3 yani iyi diyemem. Kötü değil. Ama iyi diyemem. Evet, 1.64'lük ok harika ya. Güç 5 yay abi oyun bizde. Demeyeyim. Adnan'ı satayım. Oha, bir de hack. Ya bari team alıyorsunuz, hack açma ya. Aldık. Yemin aldık. Regen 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 yok. Hemen kendimizi şöyle shift basıp kapatmamız lazım. Onları oyalamayacaktır biliyorum ama regen bulmam lazım. 31 ok çok kötü. Sayıyı olsun. Çok dikkatinizi çektiğini biliyorum. Yani şimdi size yalan söylemeyin. Evet, hemen şöyle geri gelelim. Beyler, yaptığım hareketler çok riskli ama yukarıdan yani en azından rejenerasyon çıkar diye düşünüyorum. Adam buradaydı. Galiba o adam geldi, bilmiyorum. Beyler şu anda kim geldi buraya bilmiyorum. Ha, şunu biliyorum. O diğer adam saklanıyor. Evet. Harika. Tam istediğim şey çıktı. Yemin ederim istediğim şey çıktı. Öncelikle adamı bulmamız lazım. Ver. Evet. Bu arada chestler tekrar yenilendi. Bundan sonra Doom olacak. Çok çok iyi itemlar çıkacak. Evet. Blaze'imizi koyalım. İskeletimizi de koyalım. Envanteri almakla koyulmuyor biliyorum ama hemen şöyle koyduk. Abi ikiniz de lütfen adamı bulun bana. İstediğim tek şey şu. Evet, koruma 4, hasar koruması 3. Ben hasar korumasını tercih ederim.
Birçok şeyi şöyle attık. Evet. Beyler. Muhtemelen o adam saklanıyor bir yerde. Defansif olarak saklanıyor olabilir. Beyler şu ortada TNT arayıp ortanın içine edeceğim. Evet. Allah belasını versin, böyle dedim. Ödüm koptu, yemin ederim. Ödüm koptu. Öldük dedim. Bu arada şu Blaze'ler adamı görse çok güzel olacak beyler. O adamı görse oyun bizde beyler. O adamı görse oyun GG beyler. Size sadece öyle söyleyeyim. Oraya gelmeleri için bir şans da yok. Ben onu... Evet galiba adamı gördüm. Kazmış olsa desem kazmış gibi bir iz yok. Adam buralarda olması lazım. İz de doğru gördüyse. Where are you? 1 ve 1. Evet beyler, adamın nerede olduğunu yemin ederim çok merak ettim. Allah'ım ne oldu ya? Evet beyler, adam burada değil. Burayı hatta biz kestik. Adamın nerede olduğunu gördüm. Hisar biliyorum, gördüm. Beyler malım. Bana istediğiniz kadar mal deyin, haklısınız. GG. Beyler sakarlığım tuttu. Speed'i basmasaydım beyler o oyunu kazanırdım. Yemin ederim o oyunu kazanmak için adam hack olmasaydı oyunu kazanmıştım. Yani adam hack değilse, adam hack olmasaydı demiyorum. Ama işte sakarlığım tuttu, lanet olsun beyler, çok sakarım, kusura bakmayın abi, burada ortaya gitmek çok kolay ya. Hemen şu yanımızdaki adama gitmek istiyorum ama ben. Orta yerine. Evet hemen. Beyler dünyadan düştüm. Düştüm sandım. Siz de eminim öyle sandınız. Yok artık. Yok ebesinin hack'i. Yok ebesinin hack'i. Yok ebesinin hack'i yani. Ödüm kopuyor beyler. O adamı gördünüz. Galiba ok atıldı lan bana. Bilmiyorum, muhtemelen ok atıldı beyler. Ama oku kim nereden onu ben de bilmiyorum. Abi kasmaya başlayacağım ya. Kasma kasma. Kasma beni kayıp. Kasma. Galiba adam dünyadan mı düştü bilmiyorum. Hemen şöyle aşağı inelim shift basarak. Şöyle yukarı shift basarak çıkalım. Beyler shift. Shift.
Erişim başı shift. Erişim başı shift beyler. Shift basın. Adamın tekini görüyoruz. Bakalım burayı almış muhtemelen. Evet, aşağıda adam var. O adamda savurma X var. Oha. Ölümsüzlüğe bayağı bir adım atmış olduk da adamda savurma X var beyler, gördüm. O adama gider miyim sizce? Evet. Göstermekten de çekinmiyor. Evet, diğer adam da şuraya gitti yani. Çok da uzağa gitmiş sayılmaz. Neyse hemen şöyle yukarı çıkalım. Orada aşağındaki chest açıldı. Emin olun. Çok yakınımda bir chest açıldı. Evet, adam düştü benim ilk videomuzdaki mallık bandığım gibi. Evet, o adamı da düşürdük. Tek şu savurma X'li kaldı, bir de onun arkasındaki. Yuh. Sen savurma X'li olansın ha. Beyler yalnız o adam var ya, bir şeylik var o adamda. Bir sorun var ya o adamın. Bir sorunu var. Acayip yallakır yani. Evet, adam anti. Hex. Tamam beyler, hop tamam. Kazmamız yok. Işte. Hemen ortaya geri gitmemiz lazım. Beyler o adamın hackinden korkuyorum. Hop kapışın siz. Yuh. Yuh yuh. Makro makro beyler. Good hex. O will ban. No Problem Turbo. Evet beyler, adamın hackini gördünüz. Adam bize nasıl vurdu abi. Makro da olabilir ama yani bir o adam %70 oranında hackti ve ben onu beyler inşallah yani ben reportlamayı bilmiyorum. Ama videoyu çektiğim için yani lütfen siz reportlayın hackse. Reportlayın bu kısmı kesip lütfen hack değilse reportlamayın. Bu arada yorumlarda da hack miydi değil miydi diye yazarsanız, daha doğrusu her video için geçerli bu. Yorumlara hack mi değil mi diye yazar mısınız? Ben de videodayım. Şu 64'lü 3 alalım. Şu adam evet düşürebiliriz. Evet düştü. Ban yeriz. Hop. Evet atladık. Muhtemelen hızımız olmasaydı atlayamazdık. Bu arada regen bitmeden adama dalmamız lazım. Vay. Savurma şekil. Evet, Katniss. Sayılır mı? Savurma X'i almam lazım. Hop arkamda. Yok artık. Adam. Yuh! Adam hack'i iyi açmış. Beyler gördüğünüz gibi adam hack'i öyle bir açtı ki bana güç 5 ile vurdu ama. Bana güç 5 ile vurdu bu arada ama adam beyler öyle bir hack açmış ki ya da makro artık bilmiyorum. Görmüşsünüzdür siz de, hemen şuraya click here yapalım da adam abi GG yazmam, oyun GG değil. Ya beyler tamam, MCSG'yi anlıyorum. Noob'sundur. Ha, burada şeyi anlamıyorum. Hack ne işe yarıyor? Burada merak ettiğim tek şey o. Bu oranın hackinde ne katıyor size?
Burası PvP yeri değil ki. Burası PvP yeri olsa hack'e hiçbir şey demem. Yemin ederim hack'e hiçbir şey demem. Yemin ediyorum. Hiçbir şey demem derken yani kızarım. Doğru. Ama noob noob derim geçerim. Ama burada yani hack açmanın bir anlamı yok, bir mantığı yok, bir şeyi yok yani. Esprisi yok, bir özelliği yok. Niye burada hack açarsınız? Abi görmedim. Yemin ederim görmedim. Beyler vallahi adamı görmedim ya. Yaptığım şey bayağı bir hataydı. Hemen şöyle bir daha tıklayalım beyler. Bu videoyu biraz uzun tutmak istiyorum. Hacklerden bıktım beyler. Bu arada arkadaki şeyin sesi gitti ya. Ne geri geldi. Arka planı ben de inşallah sizde de olmamıştır da. Şu sonradan diye yapan ses. Aa beyler bu map'te taktiğimiz vardı ya daha demin yaptığımız. Neyse. Adam dünyadan düşmüş. Yok artık. Vallahi <laughs> yemin ederim yok artık. Ben de adamı şeyden düştü sandım. Ya düştü değil daha doğrusu. Aşağı indi sandım adamı. Bu arada beyler bizim bir Diaz Mouse Sword'umuz vardı bir yerde. Hala da var. Kendimize rejeni basalım beyler. Adam bize gelecek. Yuh! Aldık. Rejene şimdi ihtiyacımız oldu beyler. Hemen adamın envanterine bakıyorum. Bu arada bu hangi kit ya? Vallahi kiti çok sevdim. Kit süper beyler. Kite yemin ederim bayıldım. Da. Abi. Tamam bu benim hatamdı. Bunu kabul ediyorum. Ortadan adam alacağını hiç düşünmedim. Bu arada canım çok az olduğunu da unuttum. Mallık yaptım. Yemin ederim çok büyük mallık yaptım abi. Kabul. Ama o adamın güç kaçı vardı ya. Beyler buradan cehenneme bir Katniss yapacaktık galiba da. Yapamadık. Yok artık. Adam kılıçla vurdu sandım beyler. Okla bizi itmiş.
Evet, hemen şuraya bir bakalım. Evet, buradan da elmas kask çıktı. Bu arada bizim yanımızdaki adam nereye gidiyor? Hop. Hop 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 hop. Dostum. Neyse sen kaçtın. Oha. Yok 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 yok. Hayır. Evet, o bloğu koymasaydı benim gibi bir okçudan kaçabileceğini sanmıyorum. Çok iyi değilim, ben kabul ediyorum beyler. Size ben çok iyi okçuyum dedim mi? Evet, okumuz bitti bakın. Risk alacağım. Yuh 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 yuh. Yok artık. Good hex. Yok artık. Evet beyler, adamı gördüğünüz adamın arkasına dolaştım. Adam harika bir hackini açtı. Açmamıştı hackini o zamana kadar. Ben eminim. Ama bu arada beyler o blok sesleri nereden geldi? Galiba arkamızdan adam vardı. Beyler tırstım. Vallahi tırstım. Evet, adam burada. Oha ama ya. Çok fena kaydık ya. Yok artık ya. Çok fena kaydık ya. İki el daha atalım beyler. Bir iki el daha atayım. Sonra bitireceğim. Insane'e girmemin sebebi beyler sola da kitim yok. Bir de ben bundan sonra bir video daha çekeyim beyler. Bu son elimiz olsun. O da 2-3 el atalım. Dostum bak, o kit varsa böyle kullanılır. <laughs> O kit böyle kullanılır dostum. Evet, şimdi hemen şu adamın chestlerine tekrardan bakmak istiyorum ve evet, güç bir yayı almamış mesela. Bu adam kral mı? Oyunu tam bilmiyor daha doğrusu. Evet, buradan keskin iki kılıcımız varmış. Neyse, almayalım. Envanterde boşa yer kaplamasında adamlar kestiğinde itemları alamıyoruz sonunda bilirsiniz.
Evet. Zırh yokmuş başka. Neyse. Bu arada kazmayı değil mi? Şunu dönüştüreceğim. Kazmayı dönüştüremem. Ya da kullanamam. La dönüştürsene. Heh. O team mi? Değiller. Ama adam anti beyler. O adamı inşallah öldürür. Şu diğeri. İnşallah o anti ölmüştür diyelim. Beyler taktik deniyorum, yapmıyorum. Adam anti ya. Hop. Evet, daha yeni kapattı. Good take. O will ban it. Evet beyler, o adamı lütfen banlayın beyler. Adam şey almış diye, para vermiş diye şeyi kalkmış. G ile başlıyor. Ötüyle devam ediyor. Neyse. Lütfen beyler şu adamı report edin. Ben araştıracağım, bu adamı report edeceğim. Elimde kaydım var. 6 kişi aldı. Antisini açtı. Adam Kill Aura'yı öyle bir kullanıyor ki. Adam Kill Aura'yı öyle bir kullanıyor ki. Ya da tracker, pardon, tracker'ı. Adam arkasından gelen adama bakmadan bir kere vurdu. Üstüne dönüp birkaç kere daha vurdu. Siz de gördünüz bunu. Siz de gördünüz. Bu adamı beyler lütfen banlatalım. Yani banlatmak için elimizden ne geliyorsa yapın. Ben araştıracağım. Ciddi diyorum.
Bu ne lan? Ben beyler araştıracağım. Bu adamı report edeceğim. Lütfen siz de report edin. Neyse arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Bir 3 el sol atıp bitirelim beyler. Neyse beyler, bir videomuz daha sonuna geldik. Videoyu beğenseniz like'ı, beğenmezseniz dislike'ı, özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.